Hepiniz, hepiniz hoş geldiniz. Başta da gördüğünüz gibi Big Five büyük finali gerçekleşti. İçeride yaksaydın dediğinizi duyar gibiyim ama bu benim bir lanetim. Ben bazı olayları hemen konuşmazsam olmuyor. Hemen <laughs> konuşmam gerekiyor. Burası tepki kanalı iken önceden beni takip edenler de bilir. Bazı şeyleri böyle hemen çekmeyi çok seviyorum. O yüzden şu an biteli bir beş dakika falan oldu bu arada program ve Big Five büyük finali, Big Five mi diyeyim artık, Big altılı mı diyeyim yani tabii ki grup ismi değişecek galiba değil mi? Grup ismi Big altı <laughs> olmayacak diye düşünüyorum ama bakalım, çok heyecanlıyım ya. Gerçekten böyle ben şovları izlemeyi çok severim. Konuşmadan önce tepki çektim. Üyeler açıklanırken tek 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 her altı üye de açıklanınca tepki çektim. Onları şimdi izleyin. Sonra yorumlayalım, gelin. Ay, tepkiye çekeyim dedim kendime. İlk üye açıklanacak.
Sueda.
Aa, Aa, çok garip bir duygu ya. Ay ben çok heyecanlandım. Ya Sueda, ay herkes ağlıyor. Ay, çok çok kötü. Sueda. Main vocal. Wow.
Ya normalde hani ilk beşe girersen falan ne konuşurum diye
Wow. Bak gözlerim doldu bakın.
ama şu an hiç aklımda bir şey yok. Sadece hepimiz burada
O kadar şey yapmışım ki Hilal'in Hilal'e olan tepkimi çekmeyi unuttum. Birden söylediler zaten. Ya Hilal, Hilal. Ben Hilal'i çok önceden takip ediyordum bu arada. Yani böyle bir K-pop cover kanalı vardı onun. Yani Chosen'la birlikte yaptıkları. Orada bir Lisa performansı var. İzleyin gidip yani. Mükemmel. Hilal ya. Hilal bilmiyorum hiçbir zaman. Neyse bunu sonra söyleyeceğim. Kalsın, yine çekmeyi unutuyordum. Üçüncü üye.
Big Five'ın üçüncü üyesi Lidya.
Ayça olmazsa al. Niye şaşırdıysam herkes bunu biliyor zaten. <laughs> Ama evet ya, tam Lidya tam bir grup üyesi bu arada. Yani tam. Tam bir grupta olacak bir kız yani. Bir dakika. Mina mı dışarıda kalacak, Ayça mı, Zeynep Oktay mı? Üçünden birisi dışarıda kalacak. Çok kötü oldu. Çok kötü. Bu arada Zeynep Yılmaz Çelik grupta olursa çok şaşırırım.
konuşacağım bilmiyorum şu an.
Yani şaşırırım. Hak ediyor bu kız bu arada ama yani şaşırırım gerçekten.
Benim
Bakacağız. Ay dördüncüye hiç hazır değilim.
Üyesini açıklayacağım biraz sonra.
Dördüncüye hiç hazır değilim. Zeynep Oktay da Sueda aynı grupta olmazsa çok kötü şeyler olur. Ama bu arada Ayça grupta olmayacakmış gibi bir hava var Ayça'da. Bu çok sinirimi bozuyor. Ayça dördüncü üye. Çok kötü.
Big Five'ın dördüncü üyesi Mina.
Ne?
Tüylerim diken diken oldu. Aşırı sevindim bu arada ama Ayça veya Zeynep Oktay'dan birisi dışarıda. Ya çok belli Ayça'nı Ayça solo yaptıracak. Çok belli ya. Çok belli. Ay Mina'ya bak. Kafayı yiyeceğim. Altı yarışmacı mı? Ya. Bilmiyorum, buna sevindim mi üzüldüm mü bilemedim. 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 Üçüncü üye tamam. Zoktay. Aşkım Zoktay gel. Zoktay. Bilmiyorum, Yılmaz Çelik veya Esin altıncı üye gibi olacak. Veya şuna ikisinden birisi şu an açıklayacaklar.
Zeynep Oktay.
Aşkım benim Zeynep Oktay. <laughs> Asiye daha ben bunu şipliyorum arkadaşlar. Şaka yapıyorum, öyle bir şey yok. Ya. Ya çok duygusal, çok duygusallaş. Bu arada üye olacakların hepsine toka mı takmışlar? <laughs> Bana mı öyle geliyor? Altıncı üye. Ay Esin. Yılmaz Çelik çok uyacakmış gibi geliyor ama Esin de çok uyacakmış gibi geliyor ya. Esin olsun isterim. Esin. Esin, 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 Esin. Esin ya. Bilemedim. Esin.
Esin.
Yes! Allah'ım, Allah'ım o kadar çok sevindim ki. Allah'ım çok sevindim. Kafayı yiyeceğim. Aa! Çok sevindim. Okay, izlediyseniz geldiyseniz konuşalım akşamı. Ya çok güzel bir akşamdı. Böyle ellerimde büyüdüler gibi hissediyorum. Ya onlarla sevindim, onlarla üzüldüm, onlarla fanboyluk yaptım böyle. Ya gerçekten ve sonunda da yani Ayça'yı hepimiz biliyorduk solo olacağını ama aklımdaki tüm insanlar bir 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 yerleşti. Artık tabii ki de Özlem ve Dilara ve tüm kızlar gerçekten çok şey kazandılar bu arada. Yani hepsi, hepsini de böyle solo devam ederlerse hepsini tek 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 gerçekten takip edeceğim. Yani muhteşem, muhteşem bir kaç ay oldu? altı ay mı? yedi ay mı gel, e, yaşattılar bize? Gerçekten çok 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 teşekkür ederim hepsine bu arada. Bu formatı yapanlar da, ben de sıkıcılaşmaya başladım. Bu formatı yapanlara da gerçekten tek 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 çok teşekkür ederim. Gerçekten herkesle heyecanlandık. Herkesle böyle üzüldük, tartıştık, fanboyluk yap, fangirllik yaptık. O yüzden çok mutluyum. İlk önce o zaman geceden başlayalım mı yavaş yavaş? Gerçekten çok duygusal bir geceydi. Ben şarkıya bayıldım bu arada. Şarkıya bayıldım. Yani çok diğer tarafları konuşmak istemiyorum, performansları konuşalım, tamam mı? Ama Aleyna Tilki ve Cemalcan'ın gelmesine çok sevindim. Aleyna Tilki'nin o gerçekten Aleyna böyle olgun bir kız, anladın mı? Olgun bir kız olmuş gibime geldi ve gerçekten onun yorumları falan, o enerjisini çok beğendim. Cemalcan da tam bir performans insanı, yani tam bir showman diyeyim. Bunu kötü anlamda söylemiyorum. Gerçekten showman. Ee, o da şovunu yaptı ve çok güzeldi. Ezgi.
Ezgi. <laughs> Ezgi muhteşemdi. O kıyafet, o dansı, o başı sallayışı inanılmaz yani Ezgi muhteşemdi. Tamam, şarkı, şarkıyı ben çok beğendim bu arada. B grubundan başlayalım. Benim favorim B grubuydu. Baştan beri B grubuydu. Çünkü çoğunlukla en sevdiğim insanlar oradaydı. Herkes oradaydı. Ee, zaten B grubundan üç kişi aldılar. Ee, A grubundan iki kişi. O B grubundan dört kişi aldılar. Pardon. B grubundan dört kişi aldılar. A grubundan iki kişi aldılar gruba. Ee, B grubunda Özlem ve Dilara şarkıya muhteşem uymuştu. Yani bence böyle yaparak da onları şarkıda çok fazla part vererek de aslında önceden yaptıkları o durumları örtbas ettiler diye düşünüyorum. Şarkı Özlem ve Dilara ile muhteşemdi. Ama Besti'nin de hakkını yemeyeyim, Besti de muhteşemdi. Yani en çok onlara üzüldüm, Irmak'a üzüldüm. Gerçekten Zeynep Yılmaz Çelik'e üzüldüm çünkü kendi çok vermişti ve böyle gerçekten çok fazla e, bunu ciddiye alıyordu ve yani Yılmaz Çelik'e de çok üzüldüm açıkçası. Yani hepsini tek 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 üzüldüm geriye kalanlar ama dediğim gibi yani hiçbir şey bence kaybetmiş değiller. Çok şey kazandılar. Um, Hilal'in kıyafetini şey yapmışım. Hilal, Hilal'in kıyafeti ve Besti'nin kıyafeti ve Sueda üçü muhteşemdi. Ben bayıldım onların kıyafetlerine. Sonra o bir domino hareketleri vardı ya, böyle hepsi farklı bir hareket yapıyor ve donuyorlardı böyle. O, o, o hareket var ya, o danstaki o hareket. Böyle ruhum havaya kalktı. <laughs> Gerçekten ben çok seviyorum. Çok hoşuma gitti orası. Ay, Dilara, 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 Dilara çok güzeldi. Yani burada hepsini böyle tek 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 çok güzeldi hepsi. Ama B grubunu konuşacaksak Dilara çok güzeldi. Ben bayıldım Dilara'ya. Sesi o kadar uymuştu ki e, şarkıya çok güzeldi. Ve Esin'in partı. Esin, Esin benim comfort zone'um gibi bir şey. Comfort insanım gibi bir şey. Esin'i izlerken, Esin'in böyle yorumlarını izlerken falan böyle oluyorum. Böyle izliyorum. <laughs> Esin'i gerçekten çok tatlı bir kız ve bayıldım ve çok sevindim onun grupta olmasına. Sonraki konuşması da çok tatlıydı. Yani şeylerinde de görmüşseniz, e, tepkilerimde de gördüğünüz gibi gerçekten onlarla ağladım, onlarla şey yaptım. Ben burada Zeynep a, Oktay'a bir parantez açmışım ve şarkı söylerken o mimikleri. Zaten Zeynep Oktay'ın ben aurasına mı diyeyim? O vizüel, yani eğer K-pop'u takip ediyorsanız visual diye bir kavram var. O yüzü, face card, anladınız mı? Çok fazla terim kullanıyorum. Face card'ı benim çok hoşuma gidiyor Zeynep Oktay'ın. O aurası falan aşırı hoşuma gidiyor. Zeynep Oktay benim baştan beri favorimdi zaten. Başta herkes böyle çok ona mesafeliydi ama ben her zaman sevmiştim Zeynep Oktay'ı.
Aa, bitirişleri, B grubun bitirişi de çok güzeldi. O ya B, B grubunun herkes görmese de birbirlerine olan uyumu, uyumuna bayılıyorum açıkçası. Yani çok güzellerdi. Hep birlikte çok güzel görünüyorlardı. A grubuna gelecek olursak A grubunda Lidya'ya bayıldım. Lidya'nın o şeylerine ve Bessin kıyafeti muhteşemdi. Aa, Mina. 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 Son iki performansta beni deli etti <laughs> Mina gerçekten. Onu izlemek çok güzel. Onun Zeynep Oktay'da da dediğim gibi aurası falan aşırı hoşuma gidiyor. Ya ben sonunda çıkan gerçekten gruba çok çok kefilim yani. Her şeylerini izlerim. Ama e, Mayıs'ta tekrar seçmen olacakmış. Bence bir tık bir tık bir tık erken gibi geldi bana. En azından bu grubun ne yapacak, ne yapacaklarını e, belki çekmezler hemen, bilemem. Ama ne yapacaklarını görsek ondan sonra olsa falan diye çok istedim. Hani bir yıl geçsin, anladınız mı? Bir üstüne yatırım yapın. Hemen tamam program çok tuttu ama hemen yapılmasına da hemen yeni seçmen açılmasına da gerek yoktu açıkçası. Okey, değişebilir belki. Aa, Sen Olsan Bari için Ayça versiyonunu istiyorum. Sen Olsan Bari söyler kızlar hep birlikte ve ben Ayça versiyonunu istiyorum. Ayça versiyonu Spotify'a gelsin lütfen. <laughs> Sen Olsan Bari'nin. Çok garip bir şekilde Ayça'nın sesi muhteşem uyudu Sen Olsan Bari'ye. Ben bayıldım gerçekten. O kızların etkileşimi ve her Özlem girdiğinde böyle oldum <gasps> falan oldum böyle Sen Olsan Bari'de. O bebeksi, bebek sesi, kendine has sesi beni çok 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 mutlu ediyor Özlem'i izlerken falan. Ee, Özlem'in de yani kesinlikle solo kariyer yapmasını çok istiyorum. Onu tüm şarkılarında kesinlikle destekleyeceğim. Her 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 insanı, buradaki her insanı gerçekten solo devam ederlerse eğer destekleyeceğim gerçekten. Çünkü böyle ilkler, anladınız mı? İlk böyle bir şey oldu ve hepsi bir bağ kurduk. Hepsi bir bir şey olduk. Belki ikinci yarışmada böyle bir şey olmayacak. Ya da belki daha büyük bir şey olacak. Hiç emin değilim bundan ama e, böyle böyle performans, böyle yarışmalar olsun. Gerçekten Türkiye'nin böyle yarışmalara aşırı ihtiyacı var diye düşünüyorum. Sonra aa, Cemal Can'la performanslarında Esin ve Irmak'ın küçük böyle bir birlikte dansları vardı. O da çok güzeldi. Ben bayıldım zaten. Genel olarak notlarım böyleydi. Ya ben bunun için, bu bölüm için ben her akşam yürüyüşe çıkarım bu arada. Her akşam yürüyüşe çıkmadım. İşimi hemen erkenden bitirdim. Hemen erkenden yürüyüşe çıktım. Dedim akşam Big Five izleyeceğim. Big Five o şeyleri falan istiyorum dedim. Gerçekten çok güzeldi. Ama şey olsun çok isterdim. Mesela K-pop Survivor Show'larda birazcık şeye e, götürüyorlar işi. Hani böyle bir podyumda yürüyorlar. Hmm, seyircilerin arasında podyumda yürüyorlar böyle. Başka bir alana geçiyorlar. Oraya oturuyorlar falan. Öyle bir şey de olabilirdi ama neyse, bu da tatlı. Bu da çok güzeldi.
Ayça'nın solo kariyer yapması hepimiz bekliyorduk. Bence sonlara doğru. Ve ben izlerken şey oldum. Ayça tamam grupta yok. Şey, Ayça performansta yok. Tamam dedim solo. Yani solo. Eğer puanlayacaklarsa, belki son performansı puanlamadılar bu arada. <laughs> Eğer puanlayacaklarsa Ayça'ya bir puan verirler ve grubun dışında kalır diye düşündüm hep. Öyle de oldu. Yani Ayça da bunu hak ediyor. Ayça da, ben bu arada Ayça'nın gruptan çok ayrı çalışacağını da düşünmüyorum. Ayça yazarlığıyla, yapımcılığıyla öne çıkmış bir insan. Ve grup grupla da muhteşem bir şekilde hani devam edecek, gruba müzikler yapacak, belki ileride işbirliği yaparlar. <laughs> Hiç bilemeyiz. Çok isterim bu arada Ayça ve Big altı, eğer grubun adı ne olursa o böyle performans veya bir şarkı çıkarmaları falan aşırı hoş olur. Yani umarım çok başarılı olurlar. Umarım yani ileride böyle hepsi bir hepimizde aklında ya ve şarkıların hepsini ezbere biliyoruz ya. İleride de bu kızların böyle şarkıların hepsini tek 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 bizim çocuklarımız falan söylesin istiyorum. Şu an genç olan ve bunu takip eden insanların hepsi söylesin istiyorum tek tek. Yani gerçekten Türkiye'nin böyle şeylere çok ihtiyacı var. Umarım bundan sonrası da çok iyi olur. <clears throat> Ve kızları uzun zaman uzun zaman böyle konserlerine falan gideriz ve şey deriz. Ya bunların çıkışını hatırlıyoruz yani çıkışları, o şeylerini, şovlarını izlemiştik demeyi çok istiyorum. Gerçekten bunu gerçekten çok istiyorum bu arada. Umarım öyle bir şey olur. Sizin de yorumlarınızı bekliyorum. Aşağıya yazabilirsiniz. Sizi çok öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Bye bye. Görüşürüz.